Kuran Rehberlik Kaynağı Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün Resul ve Nebi kavramlarından bahsetmek istiyorum. Genelde sadece Kur'an'a inanan insanlara yapılan eleştirilerden bir tanesi de siz peygamberi saf dışı bırakmak istiyorsunuz argümanı. Yani biz ne kadar rivayetlere inanmıyoruz desek de rivayetin ne anlama geldiğini araştırmaktan ziyade peygamberi saf dışı bırakmakla suçlanıyoruz. Bunun sebebini, böyle bir düşünceyi ortaya çıkmasının sebebinden bahsetmek istiyorum. Ufak bir araştırma yaparsanız eğer Kur'an'da geçen Nebi kelimeleri ve Resul kelimelerini araştırdığınız zaman yaklaşık olarak yetmiş iki tane Nebi kelimesi, Resul kelimesi de iki yüz doksan iki kere geçiyor Kur'an'da. Hepsini tek tek okuduğunuz zaman sekiz tane ayette üç seksen bir, dört altmış dokuz, yedi yüz elli yedi, yedi yüz elli sekiz, dokuz altmış bir, on dokuz elli bir, otuz üç kırk, otuz üç elli üç bu ayetlerde hem Nebi hem Resul ifadeleri aynı ayette geçiyor. Vaktiniz olduğu zaman kuran meali nokta com sitesine gidin. Bu ayetleri tek tek girin, çevirileri okuyun. Göreceksiniz ki çoğu Türkçe çeviride hem Nebi kavramı için hem de Resul kavramı için peygamber ifadesi kullanılmış. Bu buna yol açıyor. Nebi ve Resul kavramları farklı kavramlar olmasına rağmen her ikisinde peygamber ismiyle aynı anlama geliyormuş gibi, görevleri aynıymış gibi algılamaya, algılamamıza yol açıyor. Halbuki hem ne, Resul ifadesi hem de Nebi ifadesi farklı anlamlar içeriyor. İçerdiği anlamlar farklı. Yani bir insan Nebi olabilir ama bu onun Resul olacağı anlamına gelmiyor. Yani her Resul aynı zamanda Nebidir ama her Nebi bir Resul olarak görevlendirilmiş değildir. Resul ve Nebi kavramları Kur'an'da farklı olarak geçiyor. Yani gönderilen, iletilen, ileten taşıyıcı Resul, yani mesajı iletme görevinde olan elçi.
Allah'ın vahyini insanlara ulaştırmakla sorumlu olan temsilci. Nebi ise bilgilendirilen veya Allah'tan haber alan kişi. Nebi vahiy alan kişi ama her nebi Resul değil. Çok ufak bir nüans, fakat bunu anladığımız zaman kavramlar arasındaki farklılıkları da anlayabiliyoruz. Kur'an'da Resul'e itaat var. Nebiye itaat yok. Herkesin söylediği Nisa elli dokuz, Nisa seksen, Maide doksan iki, işte sekizinci surenin yirminci ayeti, yirmi dört, elli dört, kırk yedi, otuz üçlerde bahsedilen e, Ati'u, Atiullah ve Ati'u Resul ifadeleri, Allah'a itaat edin ve Resul'e itaat edin ifadeleri hep Resul'e itaat var. Nebiye itaat edin diye bir ayet yok. Bunun nedeni itaatin mesaja, yani vahyin temsil ettiği ilahi otoriteye yönelmiş olması. Resul mesajın e, e, yaşayan ileticisi. Dolayısıyla Resul'e itaat aslında mesaja itaat demek. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur diyor e, dört seksende. Burada itaat kişiye değil, onun taşıdığı ilahi mesaja yöneliktir. Şu anda günümüzde yaşamayan Muhammed'e ben nasıl itaat edebilirim? Bu ayet şimdi şeyden mi kalktı? Yürürlükten mi kalktı? E, Muhammed öldü. Artık Resul'e itaat etmemize gerek yok mu? Bu ayetin bahsettiği şey, Resul'ün görevlendirildiği göreve, sana getirdiği mesaja itaat etmek. Nebi ise bilgilendirilmiş bir kimse. Ama onun konumu otorite değil. Bilgi almış sadece. Bu nedenle Nebiye itaat ifadesi geçmez. Çünkü itaatin, itaat nesnesi vahyin otoritesidir, kişi değil. Şimdi çeviri hatalarında e, yanlış algı e, oluşturuyor bizi. Türkçe meallerde Resul ve Nebi kelimelerin her ikisini de peygamber olarak çeviriyor. Kavramsal farkı yok ediyor bu. Peygambere devre dışı bırakıyorsunuz. Ben Nebi'nin söylediği şeyi yapmak zorunda değilim ki. Resul'ün söylediği şeyi yapmak zorundayım. Ama ben Nebi'nin söylediği yapmak şeyi zorunlu değilim dediğim zaman peygamberi de saf dışı bırakıyorsun deniliyor. Kavramsal farkı yok ediyorsun sen. Ondan sonra itaati yanlış yere yönlendiriyorsun. Sanki ben e, neymiş efendim Muhammed e, sağ eliyle yemek yiyormuş. E, solak değil çünkü sağ elini kullanıyor. Ama ben solağım. Ben ne yapacağım şimdi? Sırf o onu o, o sağ elinizde yiyin dedi diye ben onu ona itaat etmek zorunda mıyım?
İtaati yanlış yere yönlendiriyor. Resul'e itaat ifadesi peygambere itaat şeklinde anlaşılınca insanlar mesaja değil, fıkıya bağlılık olarak yorumlamaya başlıyorlar bu sefer. Bu da Resul'ün sözleri adı altında rivayet, hadis otoritesinin devreye sokulmasını zemin hazırlıyor. Elçiyi saf dışı bırakmak eleştirisi bu çeviri karışıklığından doğuyor. Sadece Kur'an'a bağlı olanlar Resul'ün görevi mesajı iletmektir derken karşı taraf peygamberi devre dışı bırakıyorsunuz sanıyor. Oysa Kur'an'a göre Resul kişisel otorite değil, iletişim aracı. Dolayısıyla sadece Kur'an'ı otorite alanlar peygamberi saf dışı bırakıyor düşüncesi aslında çeviri kaynaklı bir yanlış anlama. Çünkü Resul'ün görevi zaten mesajı ulaştırmak. Mesaj yani Kuran zaten elimizde olduğunda Resul görevini tamamlamış oluyor. Kur'an'a sarılmak, Resul'ün görevine sadakat göstermek değil onu devre dışı bırak, onun yapmış olduğu görevi tanımak ve ona uymaktır. Böyle bir argüman ortaya çıkıyor bu sefer. E tamam, Türkçe çeviride sıkıntı oluyor. Peygamber iki e, hem Resul hem e, Nebi kavramları için kullanılıyor. Arapça konuşulan ülkelerde bu kadar Sünni var. Bunlar da mı anlamıyorlar? Bunlar çeviri yapmamalarına rağmen neden hala e, hadislere, rivayetlere inanıyorlar diye bir argüman da ortaya çıkabilir. Şimdi Arapça bilen toplumlarda çeviri hatası olmuyor. Fakat e, o bu e, Resul'e itaat kavramı dini liderliğe itaat şeklinde kurumsallaşmış tarihi bir zihniyet olarak ortaya çıkıyor. Yani fıkıh sistemlerine Emevi Abbasi dönemlerinde yedinci sekizinci yüzyıllarda devlet dine değil, din devlete bağlanıyor. Yani fıkıh mezhepleri, hadis mektepleri ortaya çıkıyor. Hanefiler, Şafiler, Malikiler, Hanbeliler, Buhari, Müslim, Sünenler devlet tarafından resmi yorum haline getiriliyor. Bu yapı bin yıl devam ediyor. Artık insanların D N A'larına kadar işliyor. Mezheplerin yorumlarının farklılıkları. Arapça bilen bir kişi doğduğu Arap ülkesinde hangi mezhebe bağlı bir şekilde o ortamında kültürel olarak e, büyüdüyse o mezhebe göre büyüyor. Hiç başka bir dil bilmiyor, Arapça biliyor ama öğretim e, e, devlete ba- bağlı olduğu için onun getirmiş olduğu kurallara göre e, büyüyor ortamda. Dini otoriteye boyun eğme kültürü ortaya çıkıyor bu sefer.
Kuran halbuki açıkça akdetmeyi emrediyor. Onların çoğu akdetmez diyor. Sünni yapı ise müçtehit, imam ne derse doğrudur. Halk da onun hükmüne uyuyor. Bu psikolojik yapı Arapça bilen bireyin zihniyetini aşamıyor tabii ki. Dil bilmek özgür düşünce getirmiyor yani. Toplumsal otorite baskısı daha güçlü çıkıyor. Hadis kültürünün, rivayet kültürünün dini eş metin olarak sunulması Arap toplumlarında hadis kitapları şöyle tanıtıyor. Resulullah'ın dini açıklamaları, sünnet eşittir Kur'an'ın pratiği, hadis olmadan namaz olmaz, Allah'ın Kur'an'ı, peygamberin hadisleri gibi. Binler, yüzlerce yıl bunlar tekrar ediliyor, tekrar ediliyor. Bu imamlar o imamlara, o imamlar bu halka bunları anlatarak bu, bu şekilde devam ediyor. Kur'an'da bunun e, tam tersi yazıyor aslında. Bu Kuran dışında başka bir söz mü arıyorsunuz diyor yedi yüz seksen beşte. Maide doksan dokuzda Resul'ün görevi sadece diyor, sadece tebliğdir diyor. Ama bu dini düşünce, bu sünni düşünce ne yapıyor? Sadece tebliğin yanına deme getiriyor. O onu öğretmekle mükelleftir. O, o onun yaptığı şey e, aynı zamanda bize öğretmektir. Namazı kimden öğreneceğiz? Bunu peygamberden öğreneceğiz tabii ki diye. Kültürel kutsama peygambere itaat psikolojik olarak kişiye yöneliyor bu sefer. Kur'an'da Resul'e itaat, mesaja itaattır aslında. Ama tarih boyunca bir dönüşüm oldu. Yani mesaja itaat, kişiye itaat, kişiye itaat, hadislere itaate dönüştü. Bu da peygamber sevgisinin duygusal kutsamaya dönüşmesinden kaynaklanıyor. Arap toplumlarında peygamberin şahsı kültürel olarak dokunulmaz, eleştirilemez, sorgulanamaz hale getiriliyor. Sonuç olarak da hadis otoritesini sorgulamak peygambere saygısızlık olarak algılanıyor. Yani hadis rivayet kitaplarında bahseden e, rivayetlerin doğruluğunu, yanlışlığını Kur'an'a sorarak onu ben araştırmaya çalışınca ya bu araştırmaları yaparak sen peygambere saygısızlık yapıyorsun deniliyor. Devlet destekli din eğitimi, medrese sistemi binlerce, yüzlerce yıldır devlet, resmi imamlar, medreseler Sünni yorumu tek doğru din olarak öğretti. Yani bir Arap çocuğu altı yaşında Kuran okumayı öğreniyor ama on iki yaşına geldiğinde rivayetlerin Kuran kadar bağlayıcı olduğunu öğreniyor. Bu sistemde büyüyen kişi için din ne hale geliyor? Mezhep artı hadis ve Sünni gelenekçi haline geliyor. Kuran Arapça olsa bile bağımsız okuma kültürü ortadan kalkıyor. Peki Arap dünyasında neden Kur'an'ı doğrudan anlayamıyorlar? Çünkü Kur'an'ın dili klasik Arapça.
Sonuç olarak tarihsel otorite sistemi, mezhep taklidi, hadis kültürünün yüceltilmesi, psikolojik kutsama, Kuran Arapçasının klasik dili bilmemesi, devlet destekli geleneksel din eğitimi, bunların hepsi rivayetleri bağımsız otorite olarak kabul ediyor. Şimdi sadece Kuran'la bu konuya yöneldiğimiz zaman şu iddiaya, yani iddia şu: sadece Kur'an'a e, inanmak Allah'ın elçisini devre dışı bırakmak, saf dışı bırakmak demektir. Peygamberi saf dışı bırakıyorsunuz dedi bana. Kur'an'ın cevabı şu, tam tersine yalnızca Kur'an'a inanmak, elçiyi en doğru biçimde kabul etmek ve onun görevini tam olarak tasdik etmek demek. Ben elçinin bana getirmiş olduğu mesaja, sadece elçinin bana getirmiş olduğu mesajı otorite olarak kabul ediyorum. Yani bu ona yüzde yüz olarak, ben elçiye yüzde yüz olarak güvendiğimi ortaya koyuyor aslında ama bunu göremiyor bile. Elçinin görevi mesajı iletmek. Okuyun Maide doksan dokuz, on altıncı surenin otuz beşinci ayeti. Elçiye düşen yalnızca açık bir tebliğdir diyor. yirmi dört elli dört, yirmi dokuz on sekiz, kırk iki kırk sekiz, bu ayetleri tek tek açın, istediğiniz mealden okuyun. Eğer yüz çevirirlerse bil ki sana düşen sadece tebliğdir. Biz seni onların üzerinde bekçi yapmadık diyor. Yani sonuç olarak elçi kanun koyucu, yorumlayıcı veya dinin tamamlayıcısı değil, sadece Allah'ın sözünü ileten kişidir. Bu görev tanımını kabul etmek, elçiyi saf dışı bırakmak değil, Allah'ın belirlediği konumunda tutmaktır. Onun, onun görevinin dışarısında başka bir görev, Allah ona bir görev vermiş. Ben onun verdiği görev ile ona o, o itibarı veriyorum. Onun ver, ona vermiş olduğu görevi, neden sen bu yemeği doğru dürüst yapmadın diye aşçılık görevini vermedi ki ona. Ona mesajı iletme görevi verdi. Ve ben de diyorum ki yüzde yüz bu mesajı bana iletti ve ben de yüzde yüz onun iletmiş olduğu mesaja güveniyorum. Yani elçiye itaat, Allah'a itaat. Kim elçiye itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur diyor. Bu ayet açıkça gösteriyor ki elçiye itaat onun getirdiği mesaja itaat anlamına geliyor. Çünkü elçi kendi sözlerini değil, Allah'ın sözünü iletiyor. Bir tane harfini noktasına virgülüne bile hiçbir şeyine karışamıyor bile. Eğer elçi bize ait bazı sözleri uydurmuş olsaydı biz onu sağ elinden yakalar, sonra şah damarını keserdik diyor altmış dokuzuncu surenin kırk dört kırk altıncı ayetlerinde. Bu da gösteriyor ki elçi kendi sözünü din kaynağı yapamaz. Onun değeri Allah'ın sözünü eksiksiz iletmesindedir. Ben benim elçiye güveniyorum. Onun mesajına da güveniyorum. altıncı sure on dokuzuncu ayet. Bu Kuran bana vahyedildi ki sizi ve kime ulaşırsa onu uyarmam için diyor. Elçinin uyarma görevi Kuran aracılığıyladır. Bu da çok önemli bir şey aslında. Kur'an'ın asıl amacının uyarma olduğundan bahsedeceğiz bir sonraki programda. O halde elçiye inanmak, Kur'an'a inanmak, elçiyi reddetmek ise Kur'an'ı reddetmek demek. Ben sadece Kur'an'a güveniyorum, yüzde yüz Kur'an'a güveniyorum, otorite olarak alıyorum demek. Ben yüzde yüz elçiyi otorite olarak alıyorum demek. Elçiye karşı gerçek saygı onun misyonuna sadakatle olur. onuncu surenin on beşinci ayetinde diyor ki ayetlerimiz onlara açıkça okunduğunda bize başka bir Kuran getir veya bunu değiştir derler. Peki onu kendiliğimden değiştirmem bana yaraşmaz. Ben sadece bana vahyedilene uyarım diyor. Şimdi burada çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ayetin başında iki tane şey söylüyorlar e, elçi. Bize başka bir Kuran getir veya ikincisi bunu değiştir. Onun cevabında ben kendiliğimden değiştiremem diyor. Yani ikincisine cevap veriyor. Birincisine cevap bile vermiyor. Çünkü Kur'an'ı kendisi getirmiyor. Kur'an'ı ben, ben Kur'an getirme kapasitem yok ki. Ben bunu zaten yapamam. Ama değiştirme kapasitem var. İstersem değiştiririm ben bunun. Not size verilen ayetleri değiştiririm. Ama bunu bile yapamam diyor. Kur'an'ı Kuran dışına kaymak elçiyi reddetmektir aslında. Şimdi elçiyi kimin reddettiğinden bahsedeceğiz. Ben elçiyi yüzde yüz kabul ediyorum. Peki sen? yirmi beşinci sure otuzuncu ayetinde elçi diyor ki Rabbim benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey edindiler. Kur'an'dan başka kaynak aramak elçiyi devre dışı bırakmak anlamına geliyor aslında. Çünkü elçinin getirdiği şey Kuran. Kur'an'ı terk edip rivayetlere dayanmak aslında elçinin şikayet ettiği davranıştır. Sen rivayet kitaplarına yöneldiğin zaman elçiyi görevine yüzde yüz güvenmediğini, onu devre dışı bıraktığını aslında söylüyorsun. Farkında değilsin tabii ki. Elçiye iman etmek, güvenmek, onun görevini onaylamaktır.
Nisa yüz otuz, yüz otuz altı. Şimdi bu bahsettiğim ayetleri dinlerken not alın. İstediğiniz mealden okuyun. Anladığınız, istediğiniz mealden okuyun. İman edenler Allah'a, elçisine ve elçisine indirdiği kitaba iman edin diyor. Dikkat edilirse elçiye iman ve ona indirilen kitap aynı bağlamda geçiyor burada. Yani elçiye inanmak, ona indirilen kitaba inanmaktır diyor. Kur'an'da ayrı bir söz, ayrı bir hüküm yoktur. Sadece Kur'an'a inanmak, elçiyi devre dışı bırakmak değil. Onun görevini, misyonunu, tebliğini ve getirdiği kitabı tam olarak onaylamaktır. Kur'an'dan başka otorite aramak ise aslında elçiyi devre dışı bırakmaktır. Çünkü o sadece Kur'an'ı getirdi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle bol selam.